Sizi toý baýramyny ýurdumyzda giňden bellenilýän Milli bahar baýramy, Halkara Nowruz güni bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Siziň ähliňize berk jan saglyk, uzak ömür, maşgala abadançylygyny, bagtyýar durmuş arzuw edýärin. Goý, Nowruz owazlary agzybirligiň, parahatçylygyň we gözelligiň mukamyna öwrülip, joşgunly kalplara ylham eçilsin. Siziň her biriňiziň arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny, durmuşa höwes döretýän umytlaryňyzyň maksadyna gowuşmagyny arzuw edýärin. Baýramyňyz gutly bolsun, mähriban ildeşler!
Türk dünyasının güçlü sesi TRT AVAZ ekranlarında Türkistan Gündemi Nevruz özel yayınında. Şimdiki durağımız Türkmenistan. Türkmenistan'da Nevruz Bayramı sevgili seyirciler neşe ve sevinç içinde kutlanıyor. Türkmen halkının zengin kültürel mirası Nevruz Yaylası'nda sergileniyor. Çadırların kurulduğu Türkmen köyünde konserler veriliyor. Muhabir arkadaşımız Uğur Sami Gezer karşımızda.
İnsanlığın somut olmayan kültürel mirası listesinde yer alan Nevruz Bayramı tüm Türkistan coğrafyasında olduğu gibi Türkmenistan'da da neşe ve sevinç içinde kutlanıyor. Kutlamaların merkezi olan Anev kentinin Nevruz Yaylası'ndan yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Burada şu anda 20 derece sıcaklıkta açık ve güneşli bir hava bulunuyor. Bu güzel havada bir yanda mini konserler verilirken diğer yanda Türkmen halkının kültürel mirası sergileniyor. Nevruz Yaylası'nda 5 futbol sahası büyüklüğünde geniş bir alanda çadırlarla temsili bir Türkmen köyü kurulmuş. Köyün kapıları açıldığında ziyaretçileri önce Türkmen çocukları selamlıyor. Ardından yaklaşık 1,5 kilometrelik bir güzergah boyunca ilerleyen ziyaretçiler 30 metre aralıklarla mini gösterilerle karşılaşıyor. Biz de şu anda o gösterilerin birisinin önündeyiz. Burada ülkenin dört bir yanından gelen sanatçılar milli mirası ve şanlı tarihi anlatan çeşitli performanslar ortaya koyuyor. Peki bu geniş alanda neler yapılıyor? Doğaçlama gösteriler ile geleneksel tarım yöntemlerinden el sanatlarına kadim gelenekler canlandırılıyor. İlerleyen alanlarda Türkmen halısının, saz çalgısı dutarın ve başa giyilen telpeğin, hülasa Türkmenistan'ın tüm milli değerlerinin tanıtımı yapılıyor. Geçmişin yad edilmesi bağlamında develerle ticaret kervanları geçiyor, temsili bir Türkmen düğünü canlandırılıyor. Alanda kurulan kazanlarda bir yandan Nevruz Bayramı'nın vazgeçilmezi semeni tatlısı hazırlanırken, diğer yanda Türkmen halkının göz bebeği Ahalteki atlarının ve jokeylerin gösterisi ilgiyle izleniyor.
Nevruz Yaylası'nda bu şekilde güzel bir atmosfer oluşturulmuş. 5 metrelik salıncaklar kurulmuş. Bu salıncaklarda sallanan gençler renkli görüntüler oluşturuyor. Çadırlarda bir araya gelen Türkmenistan'ın aksakalları da bereketli bir yıl olması dileğiyle dualar yapıyor. Nevruz için Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov bir kutlama mesajı yayınladı. Türkmen lider mesajında Nevruz Bayramı'nın halklar arasında barışı, birlik ve beraberliği güçlendirdiğini vurguladı. Tüm Türk dünyasının Nevruz Bayramı'nı içtenlikle kutladı. Etkinlikler kapsamında Nevruz arifesinde ağaç dikim töreni de düzenlendi. Çok sayıda fidanın toprakla buluşması sağlandı. Son olarak ağaçların tomurcuklanıp çiçek açtığı Türkmenistan'da baharın başlangıcı ve doğanın yeniden hayat bulması huzur ve mutlulukla kutlanıyor diyelim. Türkmenistan'daki Nevruz Yaylası'ndan sözü size bırakalım.
Uğur Sami Gezer'e teşekkür ediyoruz. Türkmenistan'da Nevruz coşkusunu aktardı. Yeniden doğduğumuz, dirildiğimiz, ayağa kalktığımız gün, yeni gün Nevruz sevgili seyirciler.